Merhaba. Böyle durumlarda ilk olarak çocuk kulak muayenesine götürülmelidir. Duymayla alakalı bir sıkıntı yaşayabilir. Daha sonra yine bir uzman yardımıyla dikkat eksikliğinin olup olmadığı kontrol edilir.
Bir şey
İsteyeceğiniz zaman mümkün olduğunca az kelime kullanarak ve tek seferde sadece bir şey. İfadeleriniz net olsun. Odamdaki dağınıklığı topla demek yerine oyuncaklarını kutuya koy demeyi tercih edebilirsiniz. Son olarak dinleme davranışı öğrenilen bir şeydir. Bunun için ilk olarak sizin iyi bir... Merhaba, çocuklar okul döneminde olduğu gibi yaz tatilinde de düzene ihtiyaç duyarlar. Sınırsızlık çocuklara iyi gelmez ve sonrasında düzen oluşturmakta zorlanabilirsiniz. Özellikle uyku düzeni, yeme içme alışkanlıkları ve ekran başında geçirdikleri sürelerde bazı esneklikler tanıyabilirsiniz ama yine de sınırlar. Merhaba. Anne ve babalar genellikle çocuklarının sosyal ve dışa dönük olmasını isterler. Ancak unutmayalım, her çocuk farklı ve özeldir.
Çocuğunuz kalabalık.
İçinde kendini rahatsız hissedebilir veya tam tersi kalabalık içinde dikkat çekmeyeceğini düşünerek rahat davranabilir. İşte çocuğu zorlamamalı, ufak müdahaleler ve sabırla yaklaşmalıyız.